Deniz.
Çizgiler yapıldı.
Haritada görürsün ki.
Gerek yok dediler.
Selam, ben Doğa, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sekiz Kasım Pazar günündeyiz. Saatler ise on ikiye geliyor sanırım. Bugün sabah kalktım ve dedim ki ben bugün video çekmeliyim. Ama böyle hani içimden video çekme isteği böyle bir uyandı. Ee, açıkçası bu videonun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Ders çalışma günlüğüme dönebilir, haftalık vloga dönebilir, birkaç günümü gösterdiğim vloga dönebilir. Henüz karar vermedim. <laughs> Videonun ilerleyen kısımlarını birlikte göreceğiz. Şu an neredeyiz? Şu an Atatürk Orman Çiftliği'nin serasının oralarda bir yerdeyiz. Annemler bahçe için çiçek miçek alıyorlar. Zaten gördünüz, ben bugün sabah yedi gibi kalktım. A L E S paragraf çözdüm. Sonrasında geometri ve problem çözdüm. Birazcık da A Y T kimyadan gazlar çözdüm. Sonra zaten iki saat oldu da kahvaltı yapmaya Köfteci Yusuf'a gittik. Evet, şimdilik bu şekilde.
Zaten okuyacak. Cevabımız A seçeneğidir. Cevabımız B seçeneğidir.
Yemin ediyorum içim dışım kimya oldu artık. <laughs> Kimya kusacağım. Şuraya gelirim diyordum ama iki testim kaldı. Vallahi onları da sonra yaparım. Şu an hiç yapasım yok. Selam. Şu anda saatler dördü on beş geçe falan geliyor. Ben yaklaşık beş saat falan ders çalıştım ama birazcık yorulduğumu hissettiğim için bir saat mola verdim. En son işte bu hafta işlediklerimizi tekrar ettim defterlerimden falan. Bunun dışında fotosentez ve solunum çözmem gerekiyor. Coğrafya çalışmam gerekiyor. Matematikten trigonometri ve limitten ilerlemem gerekiyor. Öyle. Ha bir de şu bitmeyen iğrenç lanet acilin e, logaritma diziler fasikülü hala bitmedi. Yani bir aydır çözüyorum <laughs> ve bir aydır bitmedi fasikül. Neyse işte ondan son üç testim kaldı. Onu bitireceğim.
O şekilde. Kahvemi yaptıktan sonra büyük bir ihtimalle bir bölüm falan dizi izlerim. Ne izleyeceğimi bilmiyorum. En son geçen hafta şey izledim. The Queen's Gambit'i izledim ve gerçekten çok güzeldi. Bayağı severek izledim ama işte malum çarpı iki hızla izlemek zorundaydım. Zaten çok az bölümü var. Ee, bu hafta ne izleyeceğim bilmiyorum. Bakalım.
Biz böyle yiyoruz.
Gerçekten biraz çökük bir vaziyette karşınızdayım. Saatler bu arada on biri kırk yedi geçiyor. Ben bir on beş dakika önce falan çalışmamı bitirdim. Coğrafya çözmedim çünkü beynim kalmamıştı ve en son dedim ki hani verimli olmayacak, bari yarına bırakayım diye düşünerekten coğrafyayı bugünlük es geçiyorum. Yaptım. sekiz buçuk saat falan çalıştım. Ya şöyle yemekten sonra ancak bir buçuk saat falan çalışabildim çünkü şey oldu. E, iki saat falan gidip kulaklık araştırdım ama en sonunda buldum. Beni bilenler bilir, ben gerçekten dehşet derecede kulaklıkları böyle katlede katlede kulaklıkla müzik dinliyorum. <laughs> Bu nasıl bir cümle oldu? Kulaklıklarım benim her zaman şu modda oluyor. Ve zaten videolarımın altına gelen yorumlar hep böyle işte Doğa kulaklıkla nasıl müzik dinliyorsun falan filan diye. Hayatım kulaklığına benziyor tarzında yorumlar yazan vardı. O şekilde ve o kulaklık bana tam bir yıl boyunca dayandı. Gerçekten bu bir mucize benim için ama dedim ki artık kulaklıkla uğraşmayayım, gideyim Bluetooth bir kulaklık alayım. O yüzden Bluetooth bir kulaklık baktım ve hani iki saatim ona gittim. Ama buldum, onu alacağım. Alınca zaten gösteririm. Ee, o şekilde güzel bir gündü. Şimdi bayağı yoruldum. O şekilde birazdan uyurum diye düşünüyorum çünkü gerçekten çok yoruldum. O zaman şimdilik görüşürüz. Görüşürüz.
Evet, evden çıkmama tam olarak beş dakika kaldı. Ben burada gelmiş konuşma yapıyorum. Sabah hiçbir şey çekemedim. Yani çekmek istemedi canım. O yüzden çekmedim. Ama şimdi hemen bir durum güncellemesi yapıp dershaneme doğru yola çıkacağım. Ee, şimdi sabah sekizde kalktım ben bugün. Bu arada dokuz Kasım Pazartesi günündeyiz. Ee, sekizde kalktım. Bir iki buçuk saat falan ders çalıştım. Sonra kız kardeşimle birlikte kahvaltı yaptık falan filan. Sonra yine arada yine bir iki buçuk saat falan çalıştım. Öyle yani aslında evde kalıp ders çalıştığım bir gün oldu. Yani ekstra herhangi bir aksiyonlu bir şey olmadığı için sadece çekip geçtim yani. O şekilde şimdi dershanem var işte az önce söylediğim gibi. Bu arada videonun başından beri şu küpelerim farklıymış ve şu an ilk defa fark ediyorum. Harika. Neyse. Ee... Kulaklığım olmadığı için edit de yapamıyorum. Ben video çekeceğim diye geç kaldım.
Prensiplerin merkezi, bu da merkezi kuvveti yok.
Kendi cümlemi kurayım.
Anladın mı?
Denemedim. Selam. Şu anda aşırı rahat bir yerden sizlere tekrar kamerayı açıyorum. Şu an saatler büyük bir ihtimal dokuz on beş geçeyi falan gösteriyor. Ben yaklaşık bir saat önce eve geldim dershaneden ve yemeğimi yedim. İşte yarım saat falan YouTube'da dolaştım. O şekilde ama şu an gerçekten hiçbir şekilde şu masaya gitmek istemiyorum. Yani hiç bugün çok bir şey yapmadım ama yine de yorgun hissediyorum. Her neyse. Öyle yani beni her zaman motive sanıyorsunuz ama aslında gerçekler <laughs> öyle değil. Neyse. Şöyle kadrajı birazcık daha yukarı kaldıracağım. Yataktan kaldıracak tek şey şu fotoğraflar sanırım. Bir de yapmam gereken daha bir sürü şey var. O yüzden şu an yataktan kalkacağım sanırım.
Genelde göstermektedir.
Kaçıncı
Besinler ağızda ne olur? Parça bağlanırsa birbirine.
Hayır, video çekiyorum ama karanlık ve hiçbir şey gözükmüyor. Merhaba. <laughs> Hocam göremiyorsunuz ama çekiyorum ama gözükmüyor.
Ayıp yani, hiç bizi çekme.
Bakın gözük. Artık selam verebilirsiniz videoma. Şimdi ben dershaneden geldim. Saat dokuz buçuğa geliyor. Gerçekten aşırı yorgunum. Bugün sabah altı bilmem kaçta kalktım ve hani zaten az uykuyla kalktım. Bir de bugün aşırı yoğundu böyle. Okul artı dershane falan filan. Ee, o yüzden yorgunum ama yapmam gereken şeyler var. Görebilecek misiniz bilmiyorum ama günün programı bu şekildeydi. Veya büyük bir ihtimalle göremiyorsunuz. Sen eve gelince direkt bugün işlediklerimizi tekrar edeceğim. Hem dershanede hem de okulda bir sürü bir sürü bir sürü şey işledik. Bir de bugün organik bileşiklere başladık arkadaşlar ve bir sürü şey var. Böyle alken, alkin, alkinil, bilmem ne zımbırtı. Alifatik hidrokarbonlar, aromatik hidro... E, finlon, ole ne? Sonra matematik dershanedeki matematik öğretmenimiz bir milyon tane logaritma testi çözmeme rağmen gidip on dört test logaritma ödevi verdi. Buradan bir tık ilerlemeyi düşünüyorum. Evet, matematik çalışacağım. Yapamadığım bir sürü soru var. Onların hepsinin video çözümünü izleyeceğim. O şekilde. O zaman ben şimdi gidiyorum, başlıyorum çalışmaya. Çünkü biraz daha konuşursam yetişmeyecekler ve bugün bir tık erken uyumak istiyorum. Çünkü kalkamıyorum sonra. Öyle. Görüşürüz. Doğa videonun kapanışını yapmayı yine unuttu. Şaşırdık mı? Hayır. Ee, şimdi bugün on dokuz Kasım günündeyiz. Ben videoyu çekeli yaklaşık iki hafta oluyor. Anca yeni editleyip paylaşabiliyorum. Birazdan atacağım. O yüzden sonunu çekmeye geldim. Ama şöyle bir şey oldu ki okullar falan tamamen kapatıldı. Normalde ben bu videoyu çekme amacım şeydi. Hani bir okul günümü göstermek, dershaneye gittiğim günümü göstermek, bir evde durduğum günümü göstermek, bir de işte pazar günleri ailemle geçirdiğim bir günü göstermek istedim. Ama artık sanırım ikinci çektiğim gün gibi olacak bütün günlerim. Bunu da şimdiden buradan söylemiş olayım diyorum ve e, videonun kapanışını burada yapmış bulundum. Umarım bu vlogu beğenmişsinizdir. Bu arada aşırı hızlı konuşuyorum. Depolama alanım çok az kaldı. E, o zaman kendinize çok çok iyi bakın ve sağlığınıza dikkat etmeye çalışın. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.